İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde hafta sonuna özel 6 üründe indirim var arkadaşlar. Manav reyonunda 23-25 Temmuz arası indirimli ürünler var. Sizler için derledik. Karpuzun kilogramı hafta sonuna özel 3 lira arkadaşlar. Kavunun kilogramı da 6.25'ten satışta olacak. Patlıcanın kilogramı 7.25, 23, 24, 25 Temmuz arası Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde. Salatalığın kilogramı da 6.75'ten satışta olacak. Patatesin kilogramı biliyorsunuz her yerde 10 liradan aşağı patates yok. Kooperatif Market hafta sonu özel 8.85'e indiriyor kilogramını. Süt mısırın adeti de 4,5 liradan satışta olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.